Herkese yeni günden, yeni vlogdan merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün sizlere tavuk göğsü yapacağım. Yalancı tavuk göğsü. Haydi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Malzemeleri çok basit, çok pratik. Ama sessiz olun. <laughs> O hatayı bir kere ablamın kanalında yapmıştım. Kalıba koyunca kalıptan güzel çıkmıyor. Ama ben bu sefer normal borcam kullanacağım. bir litre süt. Kullandığım bardak ölçüleri iki yüz milim. bir su bardağı un. Aynı şekilde bu da iki yüz milim. Bu da şeker. Toz şekerim kalmamış. Almayı unuttuğum için küp şeker koydum. Bir tane de vanilya. Evet, bu kaynayıncaya kadar karıştıracağım. Kaynadıktan sonra altını kısıp yarım yemek kaşığı kadar tereyağı veya normal te-, şey katı yağ. Ben normal katı yağ tercih ettim.
Ben de patatesim.
Tereyağını pek sevmiyorum.
Gördün mü? Lafedisini çıktı. Merhaba.
Dün, e, Ankara'dan geldik. Gerçekten on yedi saat yolculuk o kadar yorucu ki. Kendimi yeni yeni toplamaya çalışıyorum. Bütün valizden çıkan elbiseleri ayarladım. Renklileri ayrı, beyazları ayrı. Onları da güzel güzel yıkayacağım. Çünkü ister istemez temiz, kirli karışıyor. İçim rahat etmiyor. Onları güzelce Allah nasip ederse bunu yaptıktan sonra temizliğime başlayacağım.
Arkadaşlar. Demin çizelim.
Tabii yaptım ama gene de var yani. Özellikle de çocuklu olan anneler beni çok iyi anlar gerçekten. Az eşya giderken de götürmek olmuyor. Yani orada eksik oluyor. Çok alsan da olmuyor. Yani ister istemez çocukların şurubu, elbisesi, bezi, yani aklınıza gelen her şeyi mecburen alıyorsunuz yanınıza uzun yola giderken.
Bir de şey söyleyecektim. Hani ben çocuklara şey almıştım ya arabada istifade ettikleri için. Bileklik. O gerçekten çok işe yaradı. Mesela Ankara'ya giderken de keşke onu görmüş olsaydım. Hiç istifade etmediler, Allah'a şükürler olsun. O yüzden biraz o konuda rahat oldum. Çünkü diğer türlü gerçekten çok zorlanıyordum yani. Sürekli in, mola ver, çocukların üzerini değiştir.
Anne açar mısın?
Tekrar bir daha. Bayağı bir zorlanıyordum.
Anne açar mısın? Ver açayım. Anne.
Beni izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Gerçekten güzel yorumlarınızı okudukça okudukça o heyecanım biraz daha gidiyor yani. İlk günlerde gerçekten <laughs> ne konuşacağımı şaşırıyordum yani. Panik oluyordum. Zamanla inşallah alışacağım. Elimden geldiği kadar bildiğim tarifleri sizlerle paylaşacağım inşallah. Bir de şeyi söylemek istiyorum.
Cupcake yaparken.
Ee, burası apart ev, bir, e, apart ev tarzı olduğu için kendi eşyalarımızın hepsini buraya taşındığımız zaman evin deposuna indirdik.
Cupcake yaparken.
O yüzden yani kendi eşyalarım değil. Sadece e, Amerikan mutfak olduğu için salonla birlikte. Yarın bir tek işte e, salonda göstereceğim. Şu an biraz müsait değil. Çocuklar yeniden dağıtmış. Onun dışında diğer yerleri çekmeyeceğim. Onun için umarım beni maruz görürsünüz. Yani çocuk odasını, yatak odasını göstermeyeceğim.
Anne Efe kamera karşısına geçti.
Ama Allah nasip ederse işte kendi evime taşındığım zaman Ankara'ya iki buçuk yıl sonra o zaman tabii ki ev turu yapacağım. Buraya sadece şeyleri getirdim ben. Ee, başkasının mutfak eşyasını kullanmak istemedim. Kendi mutfak eşyalarımı getirdim. Onun dışındakiler zaten eşyalı. Koltuklar falan bizim değil.
Aleyküm selam.
Bu şekilde. Onun için de bir bilgi vermek istedim.
Selamün aleyküm. Aleyküm aleyküm. Bugün de akraba kalası.
Oğlum. Gel bir tanem işimi bitireyim, tamam mı? Gelme aşkım.
Anne şeker cupcake yapacağım.
Yapacağım. Sen şımarmazsan söz yapacağım.
Bugün. Anne.
Evet, tatlımız kaynamaya başlıyor.
Yalancı tavuk göğsü açacağım. Bingo.
Bu başımdaki örtüyü de yazmayı da bana Yasemin ablacığım hediye etmişti.
Bingo. Hayır. Benim.
Çok teşekkür ederim.
O zaman al şunu çekmesin de.
Onun hatırası. Bunu da biz e, Giresun'a gittiğimizde Rıdvan almıştı. İkisinin hatırasıyla bir güzel bir açılış yapmak istedim evimizde.
İkisini çekeyim.
Çocuklar ellemeyin, tamam mı aşkım? Tatlımızın biraz kaynayıp göz göz olması lazım. Göz göz olduktan sonra altını kısıp yağımı ekleyeceğim. Bu tatlıyı bir gün önceden yapıp dinlendirirseniz dolapta çok güzel oluyor. Özellikle de yaz aylarında böyle nasıl diyeyim, hem hafif hem böyle ağır değil. Dondurma kıvamında bir tatlı oluyor. Ama tekrar dediğim gibi kalıp lütfen kullanmayın. <laughs> Kalıbın azizliğine uğramıştım yani. Evet, tatlım kaynadı.
Kabuğunu açayım.
Altını kısıyorum. Yağımı ekliyorum. Biraz da böyle yağ eriyene kadar karıştıracağım. Bunu bazen şeylerde yapıyorum, kuplarda. Altına bisküvi koyuyorum ama öyle pek denedim, güzel olmadı yani, nasıl desem.
Nasıl desem?
Ee, böyle borcama yaptığınızda daha güzel şekil oluyor.
Böyle.
Allah nasip ederse yarın yerken de göstereceğim.
Hayır, anlatıyor.
Hem malzemesi kolay. Hemen hemen her evde bulunabilecek şeyler.
Kadar.
Dur, geçin çocuklar, geç.
Ben de kalp yaptım.
Bir dakika aşkım.
Ben de.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Tatlımız hazır. Şimdi altına petibör bisküvi diziyorum. Kakaolu daha güzel oluyor.
Bir dakika karıştır. Önce bir ıslansın, tepsiye yapışsın. Sonra tamamını dökeceğim. Tatlım soğuduktan sonra da üzerine şey yapacağım. Çikolata sos. Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Tatlım bu şekilde hazır. Soğumayı bırakacağım. Sabaha kadar bekleyeceği için bu altındaki bisküvi de nemleniyor. Çok güzel oluyor böyle. Dediğim gibi yarın, bakın şöyle aynı güzel olmuş. Yarın yerken de sizlere göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Burada da canımın içi Hamide Sultanım. Hemen yanında ben. Yasemin ablacığım ve ben. Bu arada annemle ikimizi çok benzetiyorsunuz. O yüzden şöyle yan yana koymak istedim resimlerimizi. Tekrar ablacığım. Güzeller güzeli.
Herkese yeni vlogtan merhaba. Herkese yeni merhaba. Ya?
Bir de selam verin çocuklar.
Sana verdim.
Zeynepciğim sen de selam veriyor musun? Prensesim.
Sana verdim.
Çocuklar biraz acele ettiği için onların kahvaltısını önden yapayım dedim. Rıdvan uyandığı zaman da biz yapacağız kahvaltı, Allah nasip ederse. Afiyet olsun. Minik tavşanlarım benim. Tekrar devam ederiz kendi kahvaltımızdan. Evet, kuzucuklarım yedi. Bu şekilde de kendimize kahvaltı hazırladım. Herkesin evine kalaycı geldi bugün. Kalay yapma yöntemi göstereceğim. Önce şöyle ilk hallerini göstereyim.
Şunu da zaten yeni almıştım ama bir kullanımda hemen kötü oldu dışı. Şöyle.
Bir de son halini göstereceğiz. Hangi malzemeyi kullanacaksın kalay için?
Sadece ketçap kullanacağım.
Hı hı.
Onun dışında hiçbir şeye gerek yok.
Çok güzel. Hatta gösterelim.
Aynen. Dur önce şu hatta yarısını göstereyim. Farkı, tamam, farkı anlasınlar.
Yaklaştırıyorum.
Bak görüyor musunuz hemen başlar başlamaz bile etkisini gösteriyor.
Sadece telle deneseler olmaz değil mi ketçapsız?
Yok, ketçapsız hiçbir işe yaramaz.
Denedin değil mi daha önce?
Aynen.
Aha. Görüyorsunuz değil mi etkisini? Ve son halini de size göstereceğiz.
Bir şey daha söyleyeyim.
Tabii.
Limon da kullanıyorlar ama limon kesinlikle tavsiye etmiyorum çünkü deri kaçıyor.
Oo,
Ürününüz mahvolur yani.
anladım. Tamamen temizlenince buradayız.
Evet, kalaylama işlemini bitirdim. Ama gerçekten bayağı bir güç istiyor. Kollarım ağrıdı. Ama sonuca değdi. Kendimi şu an görebiliyorum. Bu şekilde. Yeni aldığımız semaver çaydanlıkta dışı kirlendiği zaman aynı şekilde onu da böyle yapacağım. Gayet bence güzel oldu. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ama kesinlikle eliniz eldiven yokken yapmayın. Çünkü bunlardan çıkan kirler, karalıklar elinize bulaşıyor. Bir daha çıkmıyor. Dün söylemiştim mutfağım Amerikan mutfak diye. Şöyle şuradan başlayayım. Bu kayınpederimin ve kayınvalidemin gençliği. Şurada da bizim düğün resimlerimiz. Ve benim zayıf hallerim aynı zamanda. Şöyle göstereyim. Ve burada da hemen yanı başımda canım ciğerim babam ve canımın içi Hamide Sultanım. Bu şekilde.
Yemek masamız. Şu da tripodumuz. Ve bu da bal oğlum. Benim yakışıklı kralım. Hadi el salla. Bizi beğenmeyi unutmayın de. Tamam, sen madem konuşmak istemiyorsun. Ve burada da Zeynep prensesim. Burada da tekrar biz. Dün yapmış olduğum tatlının şöyle göstereyim. Bugün üzerine çikolata sos dökeceğim.
Kıvamı çok güzel duruyor.
Dolapta biraz daha soğuduktan sonra akşam Allah nasip ederse akşam yemeğinden sonra yiyeceğiz. Çay keyfimizin yanında.
Döküşünü gösterecek misin yoksa soğuyunca mı?
Yok, biraz, biraz daha soğusun, ondan sonra kötü olur şimdi.
Tamam. Tamamdır. Son halini de gösteririz.
Şimdilik devam ederiz sonra. Tatlım bu şekilde hazır. Bu biz gelene kadar soğuyacak. Akşam sunum yaparken de çekeceğim tekrar. Rıdvan az önce markete gitmişti. Bunları beğenmiş. Gerçekten ben de çok beğendim. Böyle bölmeleri var kahvaltı için. Ya da çerezlik falan gibi de kullanılabilir. Sizlere de tavsiye ederim eğer beğendiyseniz.
Kızım, niye annenin yerini kaptın? E ben aşkımla oturacaktım. Sen misin benim aşkım? Merve mi benim aşkım, sen misin? <laughs> O yüzden mi ön koltuğa geldin? Merve yine arka koltuktasın.
Zeynep Prenses önü kapınca <laughs> ben de Efe'nin yanına kaldım mecburen.
Vay arkadaş. Tamam, ben de kızımın elini tutar giderim. Görüşürüz.
O zaman ben de oğlumun elini tutarım.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Evet. Bingöl'deki evimizin arkasındayız. Bingöl'ün doğası gerçekten çok güzel. Size burayı göstermek için istedik bu vlogda. Elimizden geldiğince hem akar şu gördüğünüz nehirin kenarından mangal yakarken veya sohbet için gidip ve diğer yerlerden videolar çekeceğiz. Nasıl Merve?
Çok güzel.
Özlemiş misin Bingöl'ü?
Aynen. Özellikle kuş seslerini duyuluyordur inşallah. Çok tatlı.
Şöyle genel bir göstereyim size buraları.
Şu karlı dağlara biraz yakınlaşırsın. Bak.
Burası bizim balkonumuzdan da gözüküyor. Ama çocuklar düşmesin diye oraya önlem olarak şey çektik, set çektik. O sebepten dolayı biraz karanlık gösteriyor buraları.
Şu görmüş olduğunuz devlet hastanesi, kadın doğum hastanesiydi sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Yukarı tarafta gördüğünüz tarafta Bingöl merkez. Oralardan da size güzel güzel kayıtlar alacağız inşallah. Merve, bugünün kapanışını yap istersen.
Efendim?
Bugün e, ne yaptık ye- yiyecek olarak, tatlı olarak ne gösterdik?
Bugün yalancı tavuk göğsü yaptım. Akşam da sunumunu gösteririm.
Daha sonra kalaylama yöntemiyle,
Aynen. Bir de evdeki güzel kaplarımın dışları çok şeydi. Bakır olanları.
Evet, arabayı aç.
Dışlarını güzel ketçapla, telle bayağı bir ovdum.
Arabayı aç.
Çok güzel sonuç veriyor. Size de tavsiye ederim. Biz
daha sonra da Bingöl'ü gösterdik.
Aynen. Daha sonra da Bingöl manzarası. Akşam yemeğini çeker miyiz bilmiyorum şu an.
Akşam yemeğini çekersek de yarın öğle vlogunda koyarız.
Aynen. Aynen.
Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bizleri buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bizleri beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Desteklerini, yorumlarını devamlı esirgemeyen bütün takipçilerimize de çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Sizler oldukça bizler de size güzel yerleri göstermeye devam edeceğiz inşallah.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.